Gündelik hayatımızda sürekli değişen cringe olaylara alıştım. Gerçekten isteme istemeye de olsa yok yakışıklı güvenlikmiş, yok aminmiş falan artık gözüme tuhaf gelmemeye başladı. Şaka yapmıyorum, bakın cidden artık bünyem bu boktan olaylara sürekli maruz kalmaya başladığı için gerçeklik algımı yitirdim. Bu yüzden de artık bana tuhaf gelmiyor. Çünkü artık bu boktan şeyler gündelik hayatımızın maalesef bir parçası. Bu ikisi gidecek, yerine başka biri ya da birileri gelecek. Bu yüzden artık bu tarz olayları yadırgamamayı düşünüyorum. Çünkü ben bir tek birey olarak bunların hangi birini yadırgayabilirim ki? Tek yapabildiğim şey hassiktir lan deyip geçmek olacak. Ama hassiktir lan deyip geçemediğim bir şeyler de var. Mesela her yıl Maltın Malabak ödüllerinde yaşanan ve her yıl bu olayların üstüne katman çıkılması artık beni gündelik hayatta maruz kaldığımız cringe olaylardan bile kötü etkilemeye başladı. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu ödül töreni bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri yapılan köklü bir ödül töreni iken günümüzde ülkeyi yönetenlerin de yaptığı gibi artık eş dost akrabanın ödül aldığı ve o ödül töreninde de reklamlarının yapıldığı bir etkinlik haline geldi. Her yıl düzenlenen Avrupa ülkelerinin katıldığı bir şarkı yarışması vardı ya, biz uzun zamandır katılamadığımız için adını unuttum, kusura bakmayın. Siz bana yorumlarda hatırlatırsınız. Her yıl zevkle bu yarışmayı bekleyen gençlerden sonra kalite her yıl zevkle Maltın Malabak yarışmasını bekleyen gençlere dönüştü. Sanki gören de kazananı halk seçiyor sanacak. Sonuçta oylama falan var ya hani. Ama o oylama ne yazık ki bir formaliteden ibaret. Bu tarz etkinliklerin tabii ki olması lazım ülkemizde. Ama ve lakin o ödüller doğru insanlara gitmediği sürece bu etkinliklerin yapılmasının da bir anlamı yok. Anlayacağınız bu ödül töreni ülkemizin en kötü ödül töreni olmaya devam edecek. Bir de işin ilginç kısmı, bilerek mi yapılıyor bilmiyorum ama bu ödül töreninde yaşanan olaylar her yıl katlanarak daha cringe olmayı başarıyor. İlk konuşacağımız konu şu an içerik ürettiğim platform olan YouTube olsun. Şimdi ödülün ismi ne? Yılın en iyi YouTuber'ı değil mi? Peki ödül alan ablamız bir YouTuber mı? Değil, değil, değil. Bu şey gibi oldu biraz ya. Boş ol, boş ol, boş ol. Ama hadi Malabak ödül törenleri için bu ablamızı YouTuber farz edip ablamızın YouTube kanalına bir göz atalım. Ablamız bu yıl video atmamış. Şaka yapmıyorum ya. Ablamız bu yıl video atmamış. Sadece ama sadece Malabak ödül törenlerinin oylaması açılmadan birkaç gün önce bu yılın ilk videosunu yüklemiş. Bu yılda toplamda da zaten dört video dışında hiçbir içeriği yok. Şimdi sorarım size, kazanan zaten önceden belli miymiş yoksa değil miymiş? Hadi bu önceden belli değildi ve ablamız sevenleri sayesinde birinci oldu diyelim. Sorarım size, ne oluyor ya'nın seveni bu ablamızdan daha mı azdı? Gerçi bu ablamızı seven var mıdır diye bir soru sorsak o daha iyi olur ama neyse.
Bu arada aklıma YouTube deyince ilk kazanması gereken kanal olduğunu düşündüğüm için Fırat abiyle Ceyda ablayı söyledim. Ama emin olun bu ablamızın yerine kazanması gereken onlarca, hatta yüzlerce kanal söyleyebilirim. Hatta bakın yüzlerce kanal söyledikten sonra sıra bu ablaya gelse ben yine bu ablanın ismini söylemem. O ödülü sokaktan geçen birine veririm. En azından o kişi YouTube'da daha çok haşır neşir olduğuna adım kadar emin olurum. Peki bu ablamıza neden ödül verdiler diye soracak olursanız bana kalırsa zaten bu ablamıza bir ödül verilecekti. Baktılar ki bu ablamız Malabak ödül töreninde başka hiçbir kategoriye uymuyor. Bari YouTube'a iki üç video yükleyin de size en iyi YouTuber ödülünü verelim demiş olmalılar diye düşünüyorum. Şimdi bunun sebebini daha köklü çözecek olursak sizlere şu şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi bir ülke düşünün ve bu ülkenin koltuğunda oturan kişi sizsiniz ve ekonomi bakanını seçeceksiniz. Yakınınızda bulunan bir insanı mı yoksa daha donanımlı ve bilgili bir insanı mı seçerdiniz? Cevabınız ilk seçenekse siz mal gibi Malabak ödül törenini izlemeye devam edebilirsiniz. Çünkü ülkenin başında olmanıza rağmen bu şıkkı seçerseniz izleyeceğiniz ödül töreninde de sizin yaptıklarınızın aynısını yaparak aslında bir niteliği olmayan insanlar ödül alır. Ama zaten siz de aynısını yaptığınız için bunu garipsemez ve bunun için bir adım atmazsınız. Ama şayet ikinci şıkkı seçecek olursanız da geçmiş olsun. O koltukta hiçbir zaman uzun süre oturamayacaksınız. Çünkü o ülkede doğruya yanlış, yanlışa da doğru derler. Yani anlayacağınız bu ülkede hangi şıkkı seçerseniz seçin kaybediyorsunuz. Ama tabii bir şerefiyle kaybetmek var, bir de kaybetmek var.
Okey, okey. Okey. Alright. Ee, öncelikle
Okey, okey, alrıght. İnanamıyorum. <laughs> Cidden inanamıyorum. Tamam abi, en fazla sen yurt dışında yaşadın. En fazla sen İngilizce biliyorsun da sen yirmi yıldır Türkiye'de yaşamıyor musun? Bak Allah var yukarıda, bu ödülü Türkiye'ye ilk geldiğinde alsan bak yemin ederim normal karşılardım. Normal, adam Türkiye'ye yeni gelmiş ve sürekli İngilizce konuştuğu için bunlar normal derdim. Ama senin durumunda Çabehan bile bu ödül töreninde senden daha iyi kendini ifade edebilirdi ki bu adam Koreli. Düşün yani. Ben bu olayı bilerek yaptığını düşünüyorum da gerçekten bunu yapmana gerek var mıydı be abicim? Sence konuşman gereken kelimeler de bunlar mıydı? Birileri seni ödül için sahneye davet ediyor ve sen tamam tamam elbette diyorsun. Gerçekten Rabbim bir yerden verince diğer yerden kısıyor sanırım. Yoksa bunun başka bir açıklaması olamaz diyeceğim de aklıma Çağatay, Kıvanç falan gelince bu teoride yok oluyor. Her şeyi geçtim de abicim, senin zaten bu ödülü alacağın önceden sana söylendi. Buna adım kadar eminim ki sen bu ödülü alacağını biliyordun. Yani oturup destanlar yazmana da gerek yoktu bu arada. Ama oraya çıktığında okey okey demek yerine birkaç satır teşekkür konuşması yazıp çalışabilirdin. Kaldı ki hadi bu ödülü alacağın sana önceden söylenmedi. Bu ödülü kazanma ihtimalini düşünüp yine de sahneye çıktığında ne konuşacağını düşünmen lazımdı. Düşünmezsen işte düşünen insanlar seni böyle rezil eder.
Tebrik ediyoruz. Congratulations. Tebrikler.
Okay, okay, alrıght.
Wow, well, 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 well. Bu kadar benim İngilizcem. Yapımcımız Necati Akpınar, you are the man.
Ama abimiz rezil olmayı da ödül almayı da çok da önemsemediği belli. Çünkü sahnede konuşmam bitse de gitsem otursam. Hatta ödül töreni bitse de siktirip gitsek modunda. Ve işin ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Tüm bunları bir kenarıya bırakın. Bu abimiz de bu ödülü hak etmiyordu. Ama ve lakin bu abimiz de bu ödül törenini yapan şirketin kanalında boy gösterdiği için almaması gereken bir ödül aldı. Yani anlayacağınız bu ödülü hak eden birisi almış olsaydı eminim ki bu kadar cringe bir olay izlememiş olacaktık. Bu abimiz de birkaç sene önce bu törene katılıp ödül almıştı ve bu sene sebebi bilinmez ama aldığı ödülü çöpe falan atmış da adama sormazlar mı? Bunca sene bekledin bekledin de neden şimdi atıyorsun bu ödülü bu çöpe diye ha? Kaldı ki ödül töreninin tamamen kolpa olduğunu söylüyorsun da be abicim Allah aşkına senin ödül aldığın dönem evet bu kadar kolpalık yoktu ama o dönemlerde de bu ödül töreninin kolpa olduğu aşikardı. Yani madem ödülü bu kadar uzun zaman geçtikten sonra çöpe atacaktın, ya o ödülü hiç almayacaktın ya da aldığın gün çöpe atacaktın ki çöpe atmak bana kalırsa saygısızlık. Her ne kadar tekrardan doğru kişilere doğru ödül verilene kadar bu ödül törenine saygım olmasa da verilen ödülü çöpe atmak düpedüz saygısızlık ve karaktersizlik.
Ee, şu anda beni izleyemeyen, izlese de muhtemelen hiçbir şey anlamayacak olan ama eve dönmemi sabırsızlıkla bekleyen bir köpeğim var benim, Loli.
Son olarak bir de bu ablamız ödül konuşmasında belli ki önceden oraya çıktığımda neler söyleyebilirim diye düşünmüş, hayvanlarla ilgili bir konuşma hazırlamış da siz hayvanlardan konuyu nasıl Filistin'e getirdiniz be? Yorumlarda birçok insan herkes kendi cinsi için konuşma yapar falan yazmış da vallahi Rabbim bana seçenek sunsaydı köpek olmayı tercih ederdim. Ama golden falan yani. Bu arada savaşı hiçbir zaman savunmadım, savunmam da. Olan oradaki masum çocuklara ve kadınlar oluyor. Ama işin ilginç kısmı ablamız ne Filistin hakkında kötü bir şey söylüyor ki zaten söyleyemez. Çünkü Filistin'le ilgili bir şey konuşmuyor. Konuştuğu tek şey kendi köpeği ve dışarıdaki hayvanlar. Yani kısacası bundan size ne? Belki Filistin'le ilgili bir konuşma yapılacağını bildiği için hayvanlarla ilgili konuşmak istedi. Belki de hayvanlara Filistinlilerden daha fazla değer verdiği için bu konuşmayı yaptı. Bunu bilemeyiz. Her iki durumda da saygı duymak zorundayım, zorundasınız. Bakın görüşüne katılır ya da katılmazsınız. Bu beni hiç ilgilendirmez. Ama saygı duymak zorundasınız. Nasıl ki Filistin'le ilgili bir konuşma yapan kişiye saygı duyuyor ve onu övüyorsanız bu ablamızı da övmeseniz bile saygı duymak zorundasınız. Bu konu hakkında uzun uzun konuşmak isterim ama kısaca anlatmak istediğim şeyi anlattığımı düşünüyorum.
Maltın Malabak ödül töreninde ödül alanlara bakarsanız çoğu bu etkinliği düzenleyen şirketin birer uzuvlarından ibaret. Arada gerçekten hakkıyla bu ödülü alanlar da var. Mesela Salih Bademci gibi. Ama asıl ödül almasını sağlayan diziler yerine kendi kanallarında oynadığı diziyi göstermeleri de ayrı bir ironi olsa da bu ödül töreninde gözüm kapalı ödülü teslim edeceğim kişilerden biriydi. Yani uzun lafın kısası, ağzınla kuş bile tutsan ödül töreninde bile bir dayın yoksa, bu arada dayınıza dayıyım, o ödül zaten oylamadan önce birilerine verildi ve hep her zaman olduğu gibi kazananı oylama ile sizin seçtiğinizi size inandırdılar.
Geri kaç insan kaldı özgür? Yarısı gülüyor ama yarısı üzgün. Uyuduk uyanamadık hayat bir gün ve ölen her çocuk da bize kızgın.